أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى وتبارك في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. صدق رسول الله فيما قال ev kema kal. Değerli Müslümanlar, aziz müminler, Allah Azze ve Celle'nin eyyâmen ma'dudat diye tarif etmiş olduğu Ramazan ayının içerisinde bulunmaktayız. Sayılı günlerin bir kısmını geride bırakmış, çoğunluk kısmını ise hala hazırda beklemekteyiz. Ramazan orucu bizler için ne ifade eder? Ramazan orucu sahur ve iftardan mı ibarettir? Ramazan orucunun bizler üzerindeki etkisi ne olmalıdır? Dediğimizde Allah Azze ve Celle buyurur ki: Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam. Ey iman edenler, ey Allah'a iman ettim diyenler, ey Allah'ın Resulüne iman ettim, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaza ve kadere iman ettim diyenler, ey yeryüzünün ve gökyüzünün yegane yaratıcısının Allah olduğuna inananlar, ey gökyüzündeki bulutları yürüten de, yeryüzünde insanlara yörünge veren de, insanların nasıl yaşaması gerektiğini tanzim edenin Allah Azze ve Celle olduğuna inananlar. Rabbimiz Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bizlere hitaben buyurmaktadır ki, oruç sizlerin üzerine farz kılındı. Kema kutibe alellezine min qablikum. Tıpkı sizden önceki ümmetlerin üzerine farz olduğu gibi sizlerin üzerine de Allah Azze ve Celle orucu farz kıldı. Eğer bir özür yoktursa, eğer Allah Azze ve Celle'nin ruhsat vermiş olduğu herhangi bir özür yoktursa, kişinin menfi sebeplerden dolayı, kendi menfaatini celbedeceği sebeplerden dolayı oruç tutmaması gibi bir seçeneği yoktur demektir. İşinden dolayı, seyahatinden dolayı, Zorluk kısmı haricinde, sefer olması haricinde veya ağır bir hastalığa yakalanmadığı takdirde, tıbben izin verildiği takdirde kişinin orucuna devamlı olması gerekir. Değerli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle'nin bizleri istisna tutmuş olduğu yolculuk ve ağır hastalık durumunun dışında kişi keyfi sebeplerinden dolayı sınavım var diyerekten, işim ağır diyerekten Allah Azze ve Celle'nin farz kılmış olduğu orucu tutmamaya bir sebep gösteremez. Allah Azze ve Celle'nin ruhsat tanımış olduğu sebeplerin haricinde kişiye tanınan bir ruhsat söz konusu değildir. Ben Allah'a iman ettim diyenler, Allah Azze ve Celle benim üzerimde söz sahibidir diyenler, Allah Azze ve Celle benim hayatımda söz sahibidir diyenler, ben Rabbime iman ettim, cennete iman ettim, cehenneme iman ettim, ben bilirim ki öldükten sonra bir hesap günü vardır. Ben bilirim ki öldükten sonra Allah Azze ve Celle'nin huzurunda yaptıklarımızın hesabını vereceğiz. Biz biliriz ki verdiğimiz hesaplar neticesinde ya Allah'ın cennetine gireceğiz ya Allah'ın cehennemine gireceğiz. Bizim önümüzde iki seçenek vardır. Biz bu iki seçenek doğrultusunda dünya hayatını yaşayanlar olaraktan Allah Azze ve Celle'nin bizler üzerine farz kılmış olduğu orucu tutmakla mükellefiz. Rabbimiz ayet-i kerimenin sonunda buyurur ki: لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takvaya erişirsiniz. Umulur ki korkarsınız Allah Azze ve Celle'den. Oruç size farz kılındı ve bu orucun neticesinde oruç tutmanız sebebiyle umulur ki Allah Azze ve Celle'den haşiyet duyarsınız. Öyleyse bizler anlamalıyız ki oruç bizi Rabbimize yöneltmelidir. Oruç bizi dünyadan ahirete sürüklemelidir. Oruç bizi dünya meşgalesinden bir an olsun uzaklaşıp ahiret ile daha fazla meşgul olacak sebeplere tutunmamızı gerekli kılmalıdır. Oruç bizler için aç ve susuz kalmaktan ibaret olmamalıdır. Oruç ibadeti bizlerin diğer aylarda olan şeklimizi değiştiren, Kur'an okuyuşlarımızın artması, zikirlerimizin artması, nafile ibadetlerimizi çoğaltmakla birlikte bir bütündür. Oruç bizleri dünya hayatının koşturması içerisinde sürüklenirken bir an olsun Allah Azze ve Celle'ye yaklaştıracak olan sebeplere daha fazla tutunmaktır.
Böyle olduğu takdirde insan oruçluyken nelere dikkat etmesi gerektiğini bilecek, nelerden kaçınması gerektiğini bilecek, sahur vaktiyle başlayan, fecir ezanıyla başlayan bir ibadet, akşam ezanıyla biten bir ibadet olduğunun farkında olacak. Bu iki vakit arasında oruca zarar verecek her türlü işlerden uzak tutacak, kendi nefsini uzak tutacak, ehlini uzak tutacak ve bunun akabinde kişi işte o zaman Allah Azze ve Celle'ye karşı haşyet duygusunu elde etmiş olacak. Takva dediğimiz Allah'tan sakınmayı kendi bünyesinde büründürmüş olacak. Öyle diyor ya Allah Azze ve Celle, İnne ekremekum indallahi etkakum. Sizin en üstününüz <coughs> Allah katında, sizin en üstününüz Allah Azze ve Celle'den en çok korkanınızdır. Allah Azze ve Celle'ye karşı en çok haşyet duyanlarınızdır. Gizlide ve açıkta, aleni işlerde ve sırrı işlerde, bütün işlerde Rabbim Allah'tır diyenler ve bu şekilde amel edenler, işte onlar Allah katında en üstün olanlardır. Dünya malımız çok olabilir, mevkimiz, makamımız çok olabilir, İnsanlar arasında itibar sahibi olabiliriz, sözü dinlenen kimseler olabiliriz, toplumlar arasında sivrilen yüksek bir yerde olabiliriz. Ama eğer Allah Azze ve Celle'ye karşı sakınan kimse değilsek, Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını umursamayan bir kimse isek, takva sahibi bir kimse değil isek, o zaman bilmeliyiz ki Allah katında dünyada zirvede de olsak zelil bir konumdayız. İşte oruç bizi bu zelil durumdan zirve duruma götürecek olan ibadetin kendisidir. Ama aç kalmak ve susuz kalmaktan ibaret olan oruç bunu sağlamayacaktır. Ne sağlayacaktır? Oruç bütün uzuvlarla bir bütündür. Gözlerimiz oruç tutacak, dillerimiz oruç tutacak, kulaklarımız oruç tutacak, ellerimiz, ayaklarımız oruç tutacak. Göz oruç tutacak, harama bakmayacak. Allah'ın haram kılmış olduğu, kerih kılınmış olan her türlü kötü görüntüden gözlerini muhafaza edecek ki bu orucuna zarar vermesin. İşte bu orucun bir parçasıdır. Kişi dilini tutacak, diline oruç tutturacak, gıybet yapmayacak, kötü söz söylemeyecek, küfür, hakaret, argo kelime kullanmayacak, her türlü dedikodudan uzak duracak, her türlü çekişmeden uzak duracak, her türlü münazaradan, yalandan uzak duracak. İşte o zaman kişi orucun bir parçasını daha sağlamış olur. Kişi kulaklarına oruç tutturacak. Her türlü kötü sözü duymaktan kaçınacak. Kötü söz aşığı olmayacak. Hakaretlere karşı, Allah'ın razı olmayacağı sözlere karşı kulaklarını kapatacak. Gerekirse o ortamı terk edecek. Kişi ellerine oruç tutturacak, elleriyle yanlış işler, kötü işler, haram işler yapmayacak. Yani kişi bütün uzuvlarıyla, her ne uzuv organı var ise bunlarla bir bütün olaraktan oruç tutacak. İşte böyle tutulan oruç bizi Allah'a yaklaştıracak olan oruçtur. İşte bu şekilde tutulan oruç bizi Allah'ın mağfiretine götüren oruç olacaktır. İşte bu şekilde bir bütün olarak tutulan oruç sonuna kadar cennetin kapıları açılmışken bizleri cennete yaklaştıran, cehennemden uzaklaştıran oruç olacaktır. Aksi halde yalnız aç kalmış, yalnız susuz kalmış kimseler olaraktan kendimize yazık edenlerden olmuş olacağız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Der ki, Ramazan ayı geldiğinde, değerli Müslümanlar, Ramazan ayı geldiği vakit cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır. Ve şeytanlar da bu ay içerisinde bağlanır. Kişi nefsiyle baş başa kalır yani. Bu vakit içerisinde seslenen munadi şöyle seslenir. Ey kendini hayır işlerden mahrum bırakan kimse! İşte bu ay içerisinde daha fazla hayra yönelesin. Ey kendini kötülüklere karşı korumasız kılan kimse! Kötülüklerden uzak durasın. Cennetin kapısı açılmış, cehennemin kapıları kapanmış. Nasıl olur da insan mağfiretin, rahmetin sağanak sağanak yağdığı bu ay içerisinde Allah'ın rahmetine uğrayamaz? İşte asıl gaflet budur. İşte asıl hüsran budur. İşte asıl kaybetmek budur. İşte asıl iflas etmek budur. Aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Burnu yerde sürtülsün, burnu yerde sürtülsün, burnu yerde sürtülsün. Ashab-ı kiram soruyor, ya Resulallah, kimin burnu yerde sürtülsün? Şu üç kişinin burnu yerde sürtülsün diyor Aleyhisselatü Vesselam. Değerli Müslümanlar, birincisi, benim adım anıldığı vakit bana salavat getirmeyenin burnu yerde sürtülsün. Burnu yerde sürtülsün tabirinin ne olduğunu anlayabiliyoruz değil mi? Ağır bir ifade.
Muhammed Aleyhissalatu vesselam dediğimizde sallallahu aleyhi ve sellem demeyenin burnu yerde sürtülsün diyor Aleyhissalatu vesselam. İkincisi, anne babası veya bu ikisinden birisi yanında yaşlandığı halde cenneti kazanamayanın burnu yerde sürtülsün. İslam'ın anne babayı koymuş olduğu konuma bakalım. Anne babanın nasıl davrandığıyla ilgilenmiyor. Bizim nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgileniyor. Ve üçüncü olarak Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, her kim Ramazan ayına ulaşmış ve bu ay içerisinde Allah'ın mağfiretine ulaşmamış, günahları affolmamış ise, Allah'ın merhametine uğramamış ise o kimsenin burnu yerde sürtülsün. Bu nasıl bir iflastır? Bu nasıl bir hüsrandır? Cennetin kapıları açılmış, adeta mağfirete uğramamak için, Allah'ın merhametine uğramamak için hiçbir sebep neredeyse kalmamış. İşte bu vaziyette kişi nasıl olur da Allah'ın merhametine uğramaz? Bunu nasıl başarır dercesine Aleyhisselatü Vesselam o kimsenin de burnu yerde sürtülsün demektedir. Değerli Müslümanlar, Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde der ki, her kim oruçlu olduğu vakit, oruç tuttuğu vakit yalan söylemeyi ve işine yalan karıştırmayı terk etmediği takdirde Allah Azze ve Celle'nin onun aç ve susuz kalmasına ihtiyacı yoktur. Oruç bizleri ahlaki olarak, edebi olarak, manevi olarak, dünyevi olarak tertip etmek, ıslah etmek amacı gütmektedir. Bizler bu amaca uyanlardan olalım, buna kulak verenlerden olalım.